Nil'le oyun parkına geldik. Nil. Nil, biz nereye geldik? Nereye geldik biz? Oyun parkına. Hadi bakalım hangisine gidiyoruz? Tamam. Dikkat et ama, tamam mı? Hadi gel. Gel gel geç bakalım. Hangisine bineceksin? Binebilecek misin Nil? Evet, dur sana yardım edeyim. Hadi bin bakalım. Bin bakalım. Atla üstüne. Atla üstüne. Atla üstüne. Tutayım. Evet.
Anne.
Evet.
Anne büyüdü.
Dur bakalım, şöyle bacağını da at.
Anne
Bir saniye. Atla. Tutun artık. Tutun. Nil. Atıyorum seni. Olmadı Nil'cim. Nil bak, buradan çıkıp şeye de geçebilirsin. Zıp zıplara da buradan geçebiliyorsun. Gel buradan zıp zıpa geçelim hadi. Dikkat et. Gel buradan zıp zıpa geçelim. Hadi bakalım tırman. Tırman bakalım. Tırman tırman anneciğim. Evet. Evet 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 evet. Hadi ben de geliyorum. Ben de çıkıyorum. Heh. Zıpla. Zıpla Nil. Zıpla. Çok güzel. Evet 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 annem. Ötekine de geçebilirsin Nil. Ötekine de geçebilirsin Nil. Evet anneciğim. Ötekine de geç Nil. Ötekine de geç anneciğim. Zıpla. Evet. Çok güzel.